Evet arkadaşlar, bugün size yeteneğim olan kaybolabilme yeteneğimi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Aha. Çok iyisin. Hero böyle oynanıyor arkadaşlar. Aşkım ya. <laughs> Ya alacağım ya.
Ama ölürsün diye.
Sen de hep sen de hep bu taktiği kullanıyorsun bak.
Ölürsün diye. Ama gerçekten ölürsün diye flash'ımı harcadım ya.
<laughs> Sen bu arada kork niye korktum falan filan yazıyor diyor bana. A F K bırakmış.
Ben korkuyorum. Herkes beni çok cesur zannediyor. Çok korkak bir adamım.
The shadows have enlightened me.
Geri mi döndün lole? Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün botta Samira oynuyorum. Bugün herhangi bir troll build falan filan yok. Samira benim oynamaktan en zevk aldığım A D C'lerden biri. Hatta tek A D C olabilir çünkü ben hiç A D C oynamıyorum. Samira'yı da neden? Kha'Zix, Diana falan benim main'im bunlar biliyorsunuz. Onlar gibi oynuyorum bu çarı. Tam bir suikastçı benim gözümde. A D C falan değil. Göreceksiniz oyunda gücünü. Yanımda <laughs> aşkım Nautilus oynuyor demeye çekindim biraz.
<laughs> Evet. Yapacak bir şey yok. Samira'nın Samira'nın yanına Nautilus yakışır.
Onu hep Yuumi olarak gördünüz ama bugün Nautilus oynuyor.
Namusuma orucun kızsın ha.
Ne oluyor ama?
İlk kan gitti.
İlk kan gitti.
Al bak İlkan abin yürüyor.
Ben dedi sadece Yuumi oynuyorum sanıyorlar falan filan dedi. Kendimi göstereceğim dedi. Şimdi paramparça çekmiş bakalım. Karşımızda bu arada Ashe Leona var. Aşırı kanser. Ee, o yüzden o yüzden arındır girdim ama hangi birini arındır basacağım? Ashe ultisine mi, Leona ultisine mi, Leona E'sine mi, Leona Q'suna mı? Sayarken yoruldum. Artık bakacağız bir çaresine. Cevap ver lan. Bulaşalım bir de. Madem troll bir şeyler yapmıyoruz, karşıyı kışkırtalım. Öyle bir şuraya yaklaşıp Q atmak istiyorum. Güzel. Şimdi bence bu lane'de gerçekten ilk giren kazanıyor gibi bir şey. O yüzden aşkım burada sana çok şey düşüyor.
Ya öbürü öbürü.
Eş vurma lan, tamam. Edemedik.
<laughs> Leona'ya fokus attık yanlış.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok.
Öbürü be kardeşim ya.
Lane çok kötü duruyor böyle. Hiç sevmiyorum böyleyken girmeyi. Biraz ortada olsun. Eş öne gelsin. Ben de Q atayım.
Hmm.
Ketçap mayonez de olsun.
Kollarını da açsın. Nautilus bana Q at desin. <laughs>
Olur. <laughs>
Dur kız, çok farm var. Ne yaptın? Ne yaptın?
Tamam güzeldi. Şöyle bir arındırımızı basalım o tutuştura. Bu beni kovalamaya devam ediyor. Aşko çık aşko. Aşko sen öldün ya.
Kur'an hakkı için abimin kanı yerde kalmayacak.
Bilmiyorum.
Tamam Nocturne'e baitlerim burayı. Sen de geldin. Ölmem ben burada. Hatta şöyle bir şey yapayım ki asist de alayım. Çünkü giremeyeceğim büyük ihtimalle. Ana. Büyüğü kaçırdık. O asisti mutlaka almalıyım. Büyük farm verdim onun için. Güzel. Taktiks. Arkadaşlar yüz elli goldu. Hamutladık. Şimdi bana bir help. Burayı iteyim.
Al sana help.
Ya bir şey diyeceğim. Demiyorum ya. elli gold lazım bana. Gel gel. Zaten lane'i de itememişiz tam. Evet arkadaşlar ilk base'imizi attık. Orada neden base atmadım? Çünkü Doruk sadağını alamıyordum. Doruk sadağımızı aldık. Yani karşısı e, bilmiyorum çok da kötü değil. Güzel oynuyorlar bence. Ama sıçrası şifası yok şu an. Şu an avantaj bizde. Tuttuğun gibi aşkım bizde bu iş. Nocturne altı olacak sanırım red'den. Onun için atıyor S S'i. Oldun mu? Ol artık, oldu. Tamam. Nocturne ulti atacak. O yüzden ben bir tık kendimi geri çıkarttım şu an. Hatta E bile yiyebilirim ya Leona'dan. Gel Leona. Aynen öyle. Yediler yediler. Bait'i yediler. Güzel. Ulan lan nasıl yetmedi hasar ya? Neyse biz kill aldığımıza şükredelim. Şükredemeden gidelim. Kim bir de Shen geldi üstüne. Vur kız, vur kız.
Allah yukarıda. Kur'an hakkı için abimin kanı yerde kalmayacak ha.
Tamam güzel, flash'ını aldık. Hayır hayır hayır. Güzel güzel tamam. Hayır hayır dedim ama bravo aşkım, helal olsun.
Hayır hayır hayır.
Tamam güzel, bu da olur. Çok iyi çok iyi. Tamam güzel. Devam edelim. Tamam, ben bunu atarım ya.
Q üç.
Hayır ya of. Aha kestik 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 galiba. Ya gerçekten kendine
Bak, hiç dönme.
yo yo baitliyorum Nocturne'e.
Bunu biraz zor kesersiniz gibi.
Yo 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 ultim geldi.
Aa,
Oho nice. İşte bu bebeğim be. Gel bir daha gel. Gel lan. Hep gel lan. Bir daha gel lan. Siktir git lan. Aynen korktuğum için gel diyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gördünüz yani bu lane'de hiçbir şeyi affetmeyen ikiliyi mutlaka oynayın. Samira Rell, Samira Nautilus, Samira Leona. Bunlarla lane kaybetmek için cidden oyunu hiç bilmiyor olmanız lazım. Geliyorum aşkım. Çok iyisin. Bir daha koy ona, düz vuruş koy. Düz vuruş at. Heh. Tamam, bu kadar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Yat bakalım sen de. Tertemiz arındırınızı da alıyorsunuz, böyle çok stun atan varsa. Teki koyup geçiyorsunuz. Size de böyle meydan okuyorum. Bak gel gölgene. Gel. Yer mi? Yemez. Aa, bunlar bana üç kişi istenmeyen olaylar yaşatmak istiyorlar. Seni bekliyorum.
geliyorum ama ultim yirmi saniye. <laughs>
Şimdi Zed Çalı da bana ulti atmayı gözlüyor büyük ihtimalle.
Birazcık sıkıntı gibi.
Ya görünmediğini falan mı zannediyor acaba?
Girme.
My god. Fenasınız. üçte üç yazıyor ekranımda şu anda. Haberin olsun Zed.
Gireyim mi?
Gir gir. İstediğin gibi oyna.
Hangisi?
Oho, ben o ultiyi açtıysam hiçbiriniz yaşayamazsınız burada. Gel lan dört. Sen benim dördümsün oğlum.
Canım bir.
Hadi la oğlum, hasar ye lan. Aşkım ne yapıyorsun aşkım? Dörtte dördümü alacaksın sandım.
Hayır, şey öleceksin zannettim. Kendi ölümüme göze alıp sana atmaya gelmiştim.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Bir daha iyilik yapmayacağım. Bu ne?
Evet. Gördüğünüz gibi korktun mu diyordu ama yazamıyor. Acımasız osurukla seriye bağlamış.
Seni orada bensiz yerler.
Bekliyorum. Sanıyor ki kaçtım. <laughs> Kıyamam lan sana. Ya yapabilecekleri hiçbir şey yok ya. Sen nerf mörf yemeli bu arada. Böyle oynuyoruz da. Ne A D C main'im ne Samira oynamışlığım var doğru düzgün. Ama bir şekilde yapıyor yani çar arkadaşlar.
Gel gel. Dede ulti at.
Çok iyisin sen. Aha, aşağı gidelim, gel gel gel.
Önden ben gideyim.
Ulan on dokuz gold veriyorlar ya.
Nautilus çok çirkin ya.
Şey garip geliyor mesela şu an aşkım içime gir deme, dememek falan. Yani bunu Nautilus'ken desem zaten bayağı sıkıntı olur. Sakın öyle bir şey yapma.
Master'ı gördüm. Ben Master'ı ulti atacağım.
Tamam. Önden git. Çok iyi. Buradan geldim. Kule neden bende?
Çünkü beklemedim aşkım yürümeni.
Olsun olsun tamam. Ölmedim, çıktım.
O yüzden <laughs> sen de şu an kabadayı gibiyim. Böyle korumanın.
Ya önümde farm var diye Q'yu kısa attı. Allah'ım. yirmi beş milyarda bir yaşanacak bir olay yaşadım az önce. Aman.
Evet arkadaşlar, bugün size yeteneğim olan kaybolabilme yeteneğimi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Aha. Çok iyisin. Hero böyle oynanıyor arkadaşlar. Aşkım ya. <laughs> Ya alacağım ya.
Ama ölürsün diye.
Sen de hep, sen de hep bu taktiği kullanıyorsun bak.
Ölürsün diye. Ama gerçekten ölürsün diye flash'ımı harcadım ya.
<laughs> Sen bu arada kork niye korktum falan filan yazıyordu ya bana. A F K bırakmış.
Ben korkuyorum. Herkes beni çok cesur zannediyor. Çok korkak bir adamım.
Doğru.
Karşısında benim gibi bir support varken şansları yok.
Değil mi? Değil mi? Doğru.
Ama sen ölme, beni bekle. Çünkü Master seni kesebilir.
Yok ya aşkım, sen seni kesebilir, ben seni korurum, ayağına kill çalıyorsun sen.
Beni bekle. Hayır ya, bak iyilik de yaramıyor. Bak ona sakın gitme. Sakın. Tam öyle olur.
Aşkım sen birazcık Samira'nın gücünü unutmuşsun ha. <laughs> Aşkım. Tamam görmedik ama hey, hey, bir şey yok.
Bunu buraya kim koydu? Böyle bir şey mi var bu oyunda?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yeni görüyorum. <laughs> Bu ne? Neden Nocturne bana soru işareti atıyor?
Ha Baron'a gitmedik diye Baron öldü de.
<laughs> Baron'a mı öldü?
<laughs> Evet. Ah be, yetiştiremedim. Sen o taşı bayağı sevdin ha. Çok iyisin, devam. Buraya gelecek o, gölgesine gelir. Gelemedi. Kule bende mi? Değil. Vur ona, vur ona, vur ona. Yok ya. Koruyor muydun aşkım? Ha beni mi koruyordun aşkım?
Aşkım ya bilerek olmadı.
<laughs> Lan! Ah be.
Aa, S S verdiler.
Evet arkadaşlar, bot lane'imiz bu şekildeydi. Aşkım eline sağlık. Arkadaşlar çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.